Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. 9 Mart SHIB fiyat tahmini. Yatırımcılar SHIB'den yakın zamanda bir geri dönüş bekleyebilir mi? CoinStats'a göre kripto paraların çoğu için devam eden bir düşüş daha olası senaryo olmaya devam ediyor. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. SHIB USD son bir günde SHIB oranında %3,83 düşüş yaşandı. Saatlik grafikte SHIB'in fiyatı 0,40231 dolar destek seviyesinin yanlış bir şekilde kırıldığını görüyoruz. Ancak gün sonuna kadar toparlanma gerçekleşmezse 0,4012 dolar seviyesine doğru devam eden bir düşüş beklenebilir. Daha büyük zaman diliminde, ayılar boğalardan daha güçlüdür. Günlük bar mevcut fiyatlar civarında kapanırsa ve uzun bir fitil olmazsa, yatırımcılar yakında 0,40154 dolar desteğinin test edilmesine tanık olabilir. Orta vadeli bakış açısından, mumun 0,40078 dolar seviyesindeki kapanışına dikkat edilmelidir. Eğer kırılma gerçekleşirse, biriken enerji 0,4010 dolar alanına ve altına daha derin bir düzeltme için yeterli olabilir. SHIB, basın saati itibarıyla 0,40232 dolardan işlem görüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.